Merhaba arkadaşlar, Oya Dünyası 74 kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz videonun alt kısmında abone ol butonuna basmayı, bildirim zilini aktif hale getirmeyi unutmayın arkadaşlar. Bugün sizlere çok güzel bir model çıkarttım. Umarım beğenirsiniz modelimi. Şöyle çiçekli bir model olacak, üst kısmına köprü oyalı bir model yapacağım. Ama ben iğne oyası ipini kullanacağım. Neden mi? Çünkü çok ince ve gerçekten ütülendiği zaman da çok güzel duruyor arkadaşlar. Hani bir kere tığ oyasından bir deneyin arkadaşlar bunu. Normalde iğne oyası yapılıyor ama denedim yani. İsterseniz tabii elinizde bu iplerden yoksa normal oya ipinizle, tığ oyası yapılan iplerle de yapabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle iplerin numarasını söyleyelim. Yavru ağzı rengi 526, 764 bordo rengi arkadaşlar. Şöyle kenara alarak başlayalım. Kolay bir model olacak. Hani herkesin yapabileceği tarzda bir model olacak. Ellerimde egzama var arkadaşlar, o yüzden kusura bakmayın. Hani onu söyleyeyim. Tırnağımı da kesemiyorum çünkü fıstık oyası siparişi yapıyorum ben. Şu tırnağımla tuttuğum için ilmekleri fıstık oyası yapan arkadaşlarımız bilirler. Diğerlerini kesiyoruz ama şuradakini bir tık uzun bırakmak zorundayız. Gerçekten olmuyor. Parmağım çok acıyor yoksa. Şöyle arkadaşlar, şimdi herhangi bir tığ battısına sabitledikten sonra iki kere tığıma doluyorum. Bir kutucuk bırakıp ikinci kutucuğa şöyle 2 2 çıkartıyorum. Bakın 2 2 2 çıkarttım. Burada iki zincir çekiyorum. Bir kere tığıma doladım. Yuvamın içine girdim. 2 2 çıkarttım. Bir kere tığıma doladım. Yuvamın içine girdim. 1 2 3 kere de çıkarttım. 2 kere tığıma doladım. Yuvamın içine girdim. 2 2 2 çıkarttım. 2 kere tığıma doladım. Yuvamın içine girdim. 1 2 3 4 kere de çıkarttım. 1 2 3 kere tığıma doladım. Yuvamın içine girdim. 2 2 2 2 çıkarttım. 3 kere tığıma doladım. Yuvamın içine girdim. 1 2 3 4 5 kere de çıkarttım arkadaşlar. Toplamda kaç tane trabzan olacak onu da sayalım. 3 5 6 3 6 tane trabzanımı yaptım. Şimdi burada 1 2 3 4 5 zincir çektim. Tepe kısmına şuraya giriyorum. Şimdi bu son yaptığım trabzanımı 7 tane sık iğne yapıyorum. 2 3 4 5 6 7 tane sık iğne yaptım. Şimdi yuvamın içine tekrar batıyorum bakın. Şuraya yuvamın içine tekrar batıyorum sabitlemek için. Bir sonrakine de şöyle sık iğne olarak batıyorum. Şimdi burada 5 tane zincir çekiyorum. 2 3 4 5 zincir çektim. Bir kere tığıma doladım. Yaptığımın hemen o sık iğnemizin dibine giriyorum. Hepsini birlikte çıkartıyorum. Tekrar 5 zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Bir kere tığıma doladım. Tekrar yuvamın içine batıyorum. Şöyle hepsini birlikte çıkartıyorum. Köprü oyasını oluşturuyoruz şimdi. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çektim. Tekrar bir kere tığıma dolayıp yuvamın içine girdim. Şöyle hepsini birlikte çıkartıyorum. 1, pardon arkadaşlar. Bazen hani takılabiliyor çünkü ince olduğu için arkadaşlar ipimiz. Bir kere tığıma doladım. Yuvamın içine girdim. Şöyle hepsini birlikte çıkarttım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, pardon 5. 5 tane zincir çektim. Bir kere tığıma doladım. Yuvamın içine girdim. Şöyle hepsini birlikte çıkartıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Bir kere tığıma doladım. Yuvamın içine girdim. Şöyle hepsini birlikte çıkartıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Bir kere tığıma doladım. Yuvamın içine girdim. Şöyle hepsini birlikte çıkartıyorum. 2, 3, 4, 5. Bir kere tığıma doladım. Yuvamın içine girdim. Şöyle hepsini birlikte çıkartıyorum. Şu şekilde. 1, 2, 3, 5. Hepsini birlikte çıkartıyorum. Şöyle. Şu şekilde yaptım. 3, 6, 7, 8. Bir tane daha olacak. 1, 2, 3, 4, 5. Bir kere tığıma doladım. Yuvamın içine girdim. Şöyle hepsini birlikte çıkartıyorum. Bakın bu şekilde yaptım. Şöyle 3, 6, 9. 9 tane oldu. Şimdi ne yapıyorum bakın. 1, 2, 3, 4, 5. 5. Tığ battığımıza sabitliyorum sık iğne olarak. Şöyle yaptım. Çünkü 4 4 ayıracağımız için o yüzden 9 tane bölmeli yaptık. 2 kere tığıma doluyorum. Bir kutucuk bıraktım. İkinci kutucuğumun içine 2, 2, 2 çıkarttım. Şimdi arkadaşlar burada 2 zincir çekip bir kere tığıma dolayıp devam ediyorum aynı işleme. 2, 2 çıkarttım. Bir kere tığıma doladım. Şöyle 1, 2, 3 kere de çıkarttım. 2 kere tığıma doladım. Yuvamın içine girdim. 2, 2, 2 çıkarttım. 2 kere tığıma doladım. Yuvamın içine girdim. 1, 2, 3, 4 kere de çıkarttım. 1, 2, 3 kere tığıma doladım. Yuvamın içine girdim. 2, 2, 2, 2 çıkarttım. 3 kere tığıma doladım. 6. trabzanım bu. 1, 2, 3, 4, 5 kere de çıkarttım arkadaşlar. Şimdi 5 zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Yuvamın içine girdim. Şöyle.
Buraya 7 tane sık iğne yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane sık iğne yaptıktan sonra taban kısmındaki yuvaya tekrar batıyorum. Şöyle tekrar aynı yuvaya battım. Yan tarafına sık iğne olarak yaptım. Şimdi ipimi kopartıyorum arkadaşlar bu kısımda. Şöyle koparttım. Şuraya bakabilirsiniz. Şöyle olacak. Bakın bu şekilde olacak alt kısmı. Ütülendiği zaman tabi düzeliyor arkadaşlar. Şöyle diğer rengimi alalım. Şöyle arkadaşlar diğer rengimi de aldım. Hemen sabitleyerek başlayalım. Üstü alt kısmından daha kolay. Kolay bir model yaptım zaten. Sizlerin de beğenebileceği tarzda bir model oldu bence. Şöyle arkadaşlar köprü oyasını şu şekilde yaptım. 1, 2, 3, 4, 5. 9 taneydi. 5.'yi buluyoruz. Şöyle şuraya giriyorum arkadaşlar. Burada 5 zincir çekiyorum. 5 tane. 1, 2, 3, 4, 5. Sabitliyorum pırpırımı. 1, 2, 3, 4, 5. Tekrar aynı yuvaya girdim. Şöyle 1, 2, 3, 4, 5. Tekrar aynı yuvaya giriyorum. Bu şekilde. Şöyle arkadaşlar 3 tane pırpırımızı yaptık 5 zincirle. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5. Tekrar aynı yere. 5 tane olacak bu. 1, 2, 3, 4, 5. Tekrar aynı yere giriyorum. Şu şekilde. Şimdi bu kadar yaptıktan sonra, bunları yaptıktan sonra 10 tane zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane zincir çektim. Şöyle tersine çeviriyorum. 5 tane pırpır yapmıştım. 5 zincirli. Ortadaki zincirimizin şu pırpırımızın içine tekrar sık iğne olarak batıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 zincir çektim. Şimdi başlangıç yerine şuraya batıyorum. Şöyle sık iğne olarak yaptım. 1, 2, 3 zincir çektim, batıyorum. 1, 2, 3 zincir çekip batıyorum. İkinci pırpırımı yapıyorum. 1, 2, 3, 3, 4. Şöyle 3 zincir çekip batıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 2, 3, 6, şöyle 7, Şöyle 8. 8 tane pırpırımı yaptım bakın şu şekilde. Şimdi bir kere tığıma doluyorum. Şu ortadaki pırpırımın altında sık iğne olarak batmıştık. Oraya tekrar batıyoruz. 1, 2, 3 kere de çıkartıyorum bakın. 5 zincir çekiyorum. 2, 3, 4, 5. Yaptığım trabzanımın içine pırpır oluşturuyorum. Bir kere tığıma doluyorum. Yine aynı şekilde bakın. Üçüncü, yani tam ortadaki pırpırımın içine alttan 1, 2, 3 kere de çıkartıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Tekrar trabzanımın üstüne sabitledim. Bir kere tığıma doluyorum aynı yere. 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Aynı yere giriyorum. Şimdi buraya şu kenar kısmındaki yere şöyle sabitliyorum. 2 zincir çekip devam ediyorum. 8 tane, pardon, 3 zincir çekip devam ediyorum. 8 tane pırpır yapacağım buraya da. 2, 3. Bu üçüncü pırpırım. 4. Şöyle. Şöyle 5. Şöyle 6. Şöyle 7. Şöyle 8. 8 tane pırpır yaptım. Şimdi taban kısmına tekrar sabitliyorum. Burada da ipimi kopartıyorum arkadaşlar. Şimdi ben bunu yakıp geleceğim. Elinizle de düzeltmeyi yapabilirsiniz. Sanki ben şu kenar kısmında az zincir çekmişim galiba arkadaşlar. 10 taneden az gibi geldi bana. Şöyle bakın. Şöyle elinizle düzeltin ütülerken. Ben ütüleyip geliyorum, sizlere göstereceğim. Ve arkadaşlar bakın şu şekilde ütüledim. Şöyle görüyorsunuz zaten. Çok güzel kalıp gibi duruyor. Benim de hoşuma gitti. Sizlere anlatmak istediğim üst kısmı farklı bir yerde yapılmıştı arkadaşlar. Ben de bu şekilde sizlere yapmak istedim. İsterseniz daha küçük de yapabilirsiniz bunu. Alt kısmını mesela şu orta kısmını 3 tane pırpır yapıp da üstüne bu şekilde de yapabilirsiniz. Ben 5 tane pırpırlı yaptım. Şöyle bakın oluştu. Aslında renkleri gerçekten çok güzel ama tam rengi çıkmıyor arkadaşlar. Şeyden kaynaklı, videodan kaynaklı. Videoda bazı açık renkler tam rengini tutmuyor. Bunu da söyleyelim. Beğeni ve yorumlarınızı eksik etmezseniz çok sevinirim. Hemen alt kısımda abone ol butonuna basmayı, bildirim zilini aktif hale getirmeyi unutmayın arkadaşlar. İnşallah başka bir videoda sizlerle görüşmek üzere. Hoşça kalın.